Adım Vince Musi, fotoğrafçıyım.
I'm Vince Musi, and I'm a photographer.
Hayvanların bilişsel becerileriyle ilgili bir konu işliyoruz.
This is a piece about animal cognition. What is animal cognition?
Peki hayvan bilişsel becerisi nedir?
A lot of people would say it's about smart animals, but I'm not sure about that.
Herhalde birçok kişi bunun akıllı hayvanlarla ilgili olduğunu söyleyecektir.
I think it's about us becoming the smarter animals and learning about what animals can teach us that we don't know about them and about us.
Ama ben pek emin değilim. Bana sorarsanız asıl konu bizim daha akıllı hayvanlar haline gelmemiz ve hayvanların gerek onlar hakkında gerekse kendi hakkımızda bilmediğimiz şeyleri bize öğretebileceklerini öğrenmemiz.
We decided to put portraits of these animals rather than photograph their behavior in the lab.
Bu hayvanların davranışlarını laboratuvarlarda görüntülemek yerine portrelerini sunmaya karar verdik.
So what you're gonna meet here are the sort of superstars of the animal cognition world.
Dolayısıyla burada hayvan bilişsel işlevlerinin süperstarları yok.
Not all these animals were good, but in every case, I always explained to them what I was gonna do.
Söz konusu hayvanların hepsi poz vermek için o kadar da istekli değildi.
I set the lights up, I put the things up, I tried to sing to them a little bit, you know, introduce them to some culture, and often Frank Sinatra, and uh, sometimes Elvis Costello, and uh, told everything I wanted to do.
Ama her defasında ne yapacağımı onlara açıkladım. Işıkları yaktım, gerekli şeyleri yerine koydum. Çoğu zaman Frank Sinatra'dan ve kimi zaman Elvis Costello'dan olmak üzere onlara biraz şarkı söylemeye ve böylece belli bir kültürü tanıtmaya çalıştım.
Aristide is a ring-tailed lemur that lives at Duke University in North Carolina.
Sonuçta yapmak istediğim her şeyi anlattım onlara.
This was a big step for me to photograph a lemur.
Aristides, Kuzey Carolina'daki Duke Üniversitesi'nde yaşayan bir halka kuyruklu lemur.
This was my first lemur, and uh, everybody was very helpful.
Bir lemurun fotoğrafını çekmek benim için çok önemli bir adımdı.
Aristide works with a with a, uh, a touchpad on a, on a, on a touch screen, and uh, does these uh, numerical equations to sort of help us learn about how we learn to count as humans.
Yani bu görüntülediğim ilk lemurdu. Herkes çok yardımcı oldu. Aristides, keçeli kalemle dokunmatik ekran üzerinde çalışıyor ve gördüğünüz sayısal denklemleri yapıyor. Böylece insan olarak sayı saymayı nasıl öğrendiğimizi anlamamıza katkıda bulunuyor.